Merhaba arkadaşlar. Yine bir yeni nesil sorusuyla karşı karşıyayız. Burada A, B, C, D, E, F düzgün altıgen, O, D 6 cm verilmiş. D, C, H, G bir dikdörtgen. Düzgün altıgen pozitif yönde. Pozitif yön neresi arkadaşlar? Saatin ters yönü. Pozitif yön. Onu da söyleyelim. Pozitif yön saatin ters yönüdür. Düzgün altıgen pozitif yönde bir tam tur atıyor. Dikdörtgenin taradığı alan 30 pi ise DG nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu düzgün altıgen tam tur attığı zaman nereler döner? Şu D noktası etrafında bir dönüş yapar. G noktası etrafında bir dönüş yapar. İşte B noktası etrafında bir dönüş yapar. Ve D'den başlarsak D'ye tekrar ne yapar? Gelir. Pozitif yön dediğimiz yön bu yön. Şimdi şuradan başlayalım. D'den başlayalım. Peki nereler döner? Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi dikdörtgende taradığı yer, şu dikdörtgende D noktasını döndürürsek arkadaşlar çuvallarız. G noktasını bir kere döndüreceğiz. G noktasını döndürdüğümüz zaman şöyle bir dairemiz olacaktır. Şu şekilde bir dairemiz olacaktır. Burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Fakat dikdörtgenimizin acaba D noktasının döndüğü yer mi taranacak, yoksa arkadaşlar C noktasının döndüğü yer mi taranacak, ya da arkadaşlar şu dikdörtgenimizdeki şu noktanın döndüğü yer mi taranacak? Döndüğü zaman arkadaşlar dikdörtgen şu D noktasına dönerse burada boşluklar oluşur arkadaşlar. Boşluklar da bize 30 pi'yi vermez. O zaman neresi dönecek? Dikdörtgenin arkadaşlar şu noktası. Bu noktası etrafında dönmek zorundadır. Yani şöyle düzgün altıgenimizin tam içerisinden bir daire şeklinde dönmek zorundadır arkadaşlar. İşte bu kırmızıyla yeşil renkli arkadaşlar daire halkasının alanı 30 pi cm kareymiş. Biz nasıl buluyoruz arkadaşlar daire halkasının alanını? Şurası şu OG nedir arkadaşlar? Büyük R ile gösterelim. Pi çarpı R'nin karesi eksi pi çarpı R'nin karesi eksi arkadaşlar pi çarpı şuradaki arkadaşlar dairemizin yarıçapı. Şurası bu bir düzgün altıgen olduğu için şurası 30 60 90 üçgenidir. 30 60 90 üçgenden burası arkadaşlar kaç çıkar? 3 kök 3 çıkar. O zaman pi çarpı 3 kök 3'ün neyi arkadaşlar? Karesini aldığım zaman 30 pi'ye eşitliyoruz. Evet, 30 pi'ye eşitliyoruz.
30 pi'ye eşitliyoruz. Buradan pi çarpı r kare eksi 3 kök 3'ün karesi arkadaşlar 27 pi yapar. Eşittir 30 pi'dir. Pi'ler arkadaşlar birbirlerini götürürler. R kare eksi 27 30 sa R'nin karesi 57 olur arkadaşlar. Peki istenen yer neresiydi? İstenen şu DG'nin uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Biz buraya x dersek şurası da nedir? X'tir. Burada bir dik üçgenimiz söz konusu mu? Evet. Bir dik üçgenimiz var. Şuranın uzunluğu 3 birimdir. Orada R kare eşittir 3'ün karesi artı x artı 3 kök 3'ün karesinden R'nin karesi 3'ün karesi 9 artı x artı 3 kök 3'ün karesi arkadaşlar. R'nin karesi neydi? 57 idi. 57 eksi 9 x artı 3 kök 3'ün karesi 57'den 9 çıktı arkadaşlar. Ne yapar? 48 yapar. X artı 3 kök 3'ün karesi 48 ise arkadaşlar x buradan kök 3 olur. Çok güzel bir yeni nesil sorusuydu arkadaşlar. Evet. Çözümümüz bu şekilde. Kolay gelsin.